Jibber Jabber! Satılık uzay.
İki yastık. Üç oldu. Acaba başarabilecek mi?
Bu süper donanımlı kamyon yastık dağlarını aşabilecek mi dersiniz?
Ekonominin kötüye gitmesi ve arazilerin azalması müteahhitlerin birbirine daha yakın ve daha yüksek binalar yapmasına neden olmaya başladı. Galiba uzmanların sözleri doğru. Arazi alın çünkü bir daha bulamayabilirsiniz.
Hey, dünya ne kadar kalabalıklaşıyor görüyor musun?
Evet Jibber, biz toprak alabilecek kadar büyüdüğümüzde ortalıkta arazi falan kalmayacak.
Peki ne yapacağız Jebber?
Buraya girmeniz yasak çocuklar.
Kim demiş?
Annem söyledi. Dışarıda hava çok güzelmiş. İkisi de dışarı çıksın dedi. Bu benim de işime gelir çünkü ders çalışmalıyım. Ayrıca burada üçümüze yetecek kadar yer yok.
Hey, dağlarımızı aldı gördün mü?
Ve bütün yeri kapladı.
Bu da demektir ki bize yer kalmadı dostum. Ama yetti artık. Tamamen bitmeden biraz toprak almamız gerek.
Arazi için para gerekmiyor mu?
Haklısın. B planı. Jessica, beş dolar ödünç verir misin?
Beş dolar mı? Ne olacak?
Tamamen bitmeden önce biraz arazi alacağız da.
Ha, beş dolara şu oyuncak kamyonu park edecek kadar bile yer alamazsınız.
Öyle mi? Peki ne kadar para gerekiyor?
Beş dolara alın ve bir trilyona çarpın.
Aa, olamaz.
Bir trilyon mu?
Aa, paramız olmadan nasıl arazi alabiliriz ki?
Belki hiç kimsenin bilmediği bir yerde arazi bulabilirsek o zaman bedava alabiliriz.
Ama televizyonda konuşan o ciddi görünümlü adamı duydun. Yeryüzünde neredeyse toprak kalmamış. Sen de aynı şeyleri mi düşünüyorsun?
Evet, orada istemediğin kadar çok toprak var ve hiç kimsenin haberi yok.
Üstelik her yer kıpkırmızı renkte.
Mars! Hiç kimsenin aklına gelmeden gidip Mars'ta en güzel arazileri alacağız.
Neden bütün gezegeni almıyoruz ki?
Çok iyi fikir. Böylece istediğimiz kadar araziye sahip olacağız. Geri sayım başlasın. Dokuz, sekiz, yedi.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Fırlatıyoruz.
Vay canına, şu gök taşlarını görüyor musun?
Bunlar bizim arazinin parçası olabilir.
Bak, önce Mars'a ulaşalım, tamam mı?
Aa, bu da ne?
Ah! Çok geç kaldık. Her yer kapılmış bile.
Bir saniye bak, Mars'ın üzerinde hiç tabela yok.
Geç kalmamışız.
Bu gezegenin satıldığını ilan ediyorum.
Ha? <laughs>
Ha işte ben arazi diye buna derim. İstediğimiz kadar zıplayabiliriz. <laughs>
Kendimize muhteşem bir komuta merkezi inşa edebiliriz.
Komuta merkezi mi? Aa, bu çok çalışma gerektiren bir şey değil mi?
Mars'ta değil tabi. Teknolojik uzay cihazlarımız var çünkü.
Ha işte bu güzel.
Kaptan Cip, şimdi geri çekil.
Vay canına.
Bu da bir şey mi? Sen bir de buna bak.
Bir garaj mı? Aa, iyi de buna neden gerek var bilmem ki.
Belki oyuncak mağazasına gitmek isteriz. Yani bir oyuncak mağazası yaparsak tabii.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
<laughs>
Sonunda bizim de arazimiz oldu. Hem de göz alabildiğince büyük bir arazi.
Üstelik bizi kovacak hiç kimse de yok. Ama çok yalnız kalacağız.
Evet, burayı herkesin yaşamak isteyeceği bir yer haline getirelim derim.
O zaman buradan toprak almak isteyebilirler.
Buldum. Araziyi bizden alacaklar ve tabii biz de zilyoner olacağız.
Evet, büyük zilyonerler. Hemen reklamını yapmaya başlayalım.
Hmm. Tamam buldum. Kendi televizyon reklamımızı hazırlayacağız ve bütün güneş sisteminde yayınlatacağız, tamam mı?
Dünya gezegeninde kalabalıktan sıkılanlar böylece açık araziyi görünce bayılacak. Peynir ekmek gibi satarız.
Ee, umarım almak için kavga etmez.
Pekala kaptancım, canlı yayına geçtik. Bütün kainat bizi izliyor.
Kırmızıyı sever misiniz? Öyleyse en güzel gezegen Mars'ta yaşamaya bayılacaksınız. Ama acele edin çünkü arazilerimiz tükeniyor.
Emlak şirketimiz için şöyle çarpıcı bir isim bulmak zorundayız.
Ha evet. Doğru. Biz e, Cip Cep şirketiyiz. Mars'ın en iyi emlak şirketi biziz.
Aslında bizden başkası da yok.
Yani sadece bizden satın alabilirsiniz. <laughs>
Ama çok adil davranacağız. Çünkü toprak sahibi olmamak ne demek biliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ah, bu gerçekten çok güzel bir reklam oldu.
Bence de görünüşe bakılırsa ilk müşterimiz de geliyor işte. <laughs>
Merhaba bayım, ben Kaptan Cip, bu da ortağım Kumandan Cep. Peki sizin adınız nedir? Aa, merhaba Bay Jöle Uzaylı.
Evet Bay Jöle Uzaylı, araziniz dağlarda mı olsun istersiniz yoksa bir kraterin ortasında mı? Orası daha sakindir çünkü.
Ha, isterseniz buyurun içeri girip çevreye bir göz atın. İstediğiniz yeri seçmekte özgürsünüz tabii bizim ev dışında ya da uzay gemimiz dışında.
Galiba bizim uzay gemisini istiyor.
Vay, şu uzaylı yaratığın verdiği sıvı paralara bakar mısın? Bunlar dünyanın doları eder.
Evet ama bizim uzay gemimiz satılık değil ki. Ayrıca eğer uzay gemimizi buna satarsak dünyaya nasıl geri döneceğiz?
Bütün Mars'a sahip olmuşken neden dünyaya geri dönelim ki?
Sence bu yeterli bir neden mi?
Hey astronotlar! Annem beni de dışarı gönderdi. Şimdi o uzay hurdalarını çekin de gölgede oturup ödevimi yapayım. Güneşin cildime zarar vermesini istemiyorum.
Uzay gemimizi sattık ne yazık ki ama oturmana yetecek kadar bir yeri beş papele alabilirsin.
Beş milyon uzay doları mı? Bu topraklar zaten benimdir. Üzerindeki her şeyle birlikte hem de hepsi. Bu garaj, gördüğün o ev ve oradaki kamyon.
Oo, bunların hiçbiri satılık değil çünkü onlar bize ait.
Hayır efendim değil. Bunların hepsi bana ait. Mars üzerinde bulunan her şey bana aittir. Ben Mars kraliçesiyim, duydunuz mu? İşte burada da yazıyor.
Uzaylının elindeki o şey ne?
Ev ödevim çok önemlidir ve ben burada yapmak istiyorum.
Pekala, o zaman gel şu işi dört papele bağlayalım ama bundan fazla düşmeyiz ona göre.
Daha iyi bir fikrim var. Bu hurdaları kendim atacağım. Böylece param da cebimde kalacak.
Hadi şimdi gidin benim topraklarımdan.
Ha!
Aslında o gördüğün uzaylı jölenin evidir. O ev için bize zilyonlarca uzay altını ödedi.
Onlara engel olmalıyız yoksa uzay aracımızı yok edecekler ve eve dönemeyeceğiz. Yakıt deposu zarar gördü.
Retro roketler de gitti.
Sen o taraftan tut, ben de bu taraftan tutayım.
Ay ağırlaştırmayın, kaldıramıyorum. Ay!
Hey, jöle bas! O bizim roket motorumuz.
Uzay geminiz için üzgünüm ama size kaldırmanızı söylemiştim değil mi? Ödevim nerede benim? Ödevim nerede dedim? Nerede? Çocuklar nerede o?
Peki şimdi nasıl geri dönmeyi düşünüyorsun?
Ödevim nerede? Jibber, Jibber!
Um, düşünüyor.
Çabuk söyleyin.
Lanet bölgemi ne yaptınız? Söyleyin dedim size.
Buldum. Bana kalırsa uzaylı Jessica'nın öfkesini roket motoru gibi kullanabiliriz.
Hadi!
Ha?
Sen beni bozma yeter, tamam mı? E Jessica! Galiba ev ödevini buldum. İşte burada bak.
Ödevim mi? Orada mı? Aa, pekala. Bakın çocuklar, uzay geminiz için gerçekten üzgünüm.
Hiç önemli değil Jessica. Yenisini yapabiliriz.
İyi ama nerede? Ödevim nerede?
Şimdi kapıyı kapat.
Neler oluyor burada?
Sen artık bizim tutsağımızsın. Buradan gitmek için senin süper gücünü kullanmaya niyetliyiz. Kaptancım, kanatlara iyice yapış.
Eğer bunu ikinize de ödetmezsem görürsünüz.
Aa, ay, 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 ay. Aa, dikkat et asteroidler.
İleride bir göktaşı var.
İntikamım korkunç olacak.
Yaşasın.
Yaşasın. Kaptancım.
Çiyak.
Çabuk acil durum roketlerini kullan.
Aa! <laughs> İnanılmaz bir deneyimdi.
Gerçekten öyleydi. <laughs> Hey, o uzaylıdan kurtulduğumuza seviniyorum.
Nereye gitmiş olabilir sence?
Nereye olacak? Ait olduğu yere dönmüştür.
Anne!
<laughs>
<laughs>
Evim evim güzel evim.
Evet, Mars'ta yaşamayı kim ister ki zaten? Ayrıca kırmızı rengi